Formula birin efsanevi takımı Ferrari için hazırladığımız serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Şahlanan atın bu yolda yetmiş yıldan beri yanında olan Shell'le birlikte videomuza başlıyoruz. Ferrari'nin, evet Ferrari'nin bile sadece bir yarış takımı ve araç üreticisi olduğu dönemler olmalı. Ancak efsanenin kökleri tam olarak nereye dayanıyor? Alberto Ascari'nin olduğu dönemler erken, John Surtees'in kutsandığı dönemler geç olmalı. Ancak kesinlikle Niki Lauda'nın küstah olduğu dönemlerden önce olmalı. Ferrari için verimli tohumları ekenler yarış araçları oldu. Enzo Ferrari asla ürettiği yol araçlarını önemsemedi. En azından kendi adını taşıyan ve onun nefes almasını sağlayan yarış araçları kadar önemsemedi. Sonuç olarak onun her zaman istediği şey yarışlara katılmaktı. Kurucunun sporla bağlantısı bin dokuz yüz on dokuzlara kadar gidiyor. O dönemdeki ilk işi çok sevilen Alfa Romeo'da olmuştu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda onun Scuderia'sı kuruldu ve logosu onun hiç tanışmadığı Birinci Dünya Savaşı'nın uçak pilotu olan İtalyan bir pilotun uçaklarında kullandığı şahlanan at oldu. Kont Francesco Baraca'nın kullandığı uçakların yanında yer alan şahlanan at sembolü, Enzo'nun şehri Modena'nın rengi olan sarının üzerine yerleştirildi. Bu sayede motor sporlarında hepimizin sevdiği sembol ortaya çıkmış oldu. Enzo muhtemelen böyle bir şey olacağını asla tahmin etmemiş olmalı. İşin ilginç tarafı Ferrari'nin takımı, zengin amatörlere hizmet sunan Alfa için mütevazi bir uydu ekibi olarak hizmet vermesi için kurulmuştu. Ancak garaj takımı olmak isteyen Enzo ilerleyen yıllarda bunu başardı. Alfa Romeo'nun kendi yarış çalışmalarını durdurma kararı Scuderia'nın bin dokuz yüz otuz üçte resmi fabrika takımı olmasını sağladı. Bunu on üç sene önce Sauber'in B M W'nin fabrika takımı olmasına benzetebiliriz. Ancak Enzo bin dokuz yüz otuz sekizde Alfa Romeo'nun tekrar takımı satın alıp Alfa Corse'yi kurmasıyla çalışan pozisyonuna geri döndü ve bu bölümün genel müdürü oldu. Bir sene sonra Ferrari bu görevinden tamamen ayrıldı ve yalnız başına devam etme kararı aldı. Alfa ile yaptığı anlaşma gereği dört sene boyunca Ferrari ismini otomobillerde ve yarışlarda kullanamayacaktı. Bunun üzerine Auto Avio Costruzioni ismiyle yeni bir şirket kurdu. Ancak bin dokuz yüz kırk yedi yılında savaştan sonra bin dokuz yüz kırk üçte Modena'dan taşınmış olduğu Maranello köyünde kendi adını verdiği bir araç yapabildi. Alfa Romeo'nun kanatları altında yıllarca yarışlar konusunda tecrübe edilmesinin ardından artık eski patronuna karşı pist üstünde rakip olmaya hazırlanıyordu. Ancak Grand Prix yarışları gibi asıl önemli olan arenada canlı kalan firma Alfa değil Ferrari olacaktı. Bu açıdan Ferrari henüz Ferrari olmadan önce dahi efsanenin kök saldığı söylenebilir. Tazio Nuvolari'nin Scuderia'nın hazırladığı Tipo B ile kazandığı zaferler. bin dokuz yüz altmış beşte Nürburgring'de muhteşem Mercedes ve Auto Union karşısında alınan harika zafer.
Yeteri kadar yaşlı olanlar için uçan Mantualı hala en büyük Ferrari pilotlarından birisidir. Ancak efsanenin gerçekten parlaması bin dokuz yüz ellilerden sonra oldu. bin dokuz yüz elli birdeki Alfa Ferrari mücadelesi bu büyümeyi besledi. Pampas Boğası olarak bilinen Arjantinli Jose Froilan Gonzalez, Ferrari'ye bin dokuz yüz elli bir Silverstone yarışını ilk dünya şampiyonası zaferini kazandırdı. Juan Manuel Fangio bir buçuk litrelik kompresörlü Alfa'sı ile Scuderia'nın dört buçuk litrelik aracı karşısında şampiyon oldu ancak Enzo'nun şansına İtalya'nın artık yaşlanan süper gücü için o yıl son sene oldu. Formula iki kuralları altında gerçekleşen ilk iki sene pilotlar şampiyonluklarını kazanan Alfa, bin dokuz yüz elli bir sezonunun tamamlanmasıyla Grand Prix yarışlarından çekildi ve böylece Ferrari karşısında rakip olmadan üstünlük kurdu. Son dönemde Mercedes'in Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas'la domine ederek sporda bıraktığı etkiyi hesaba katarak bir de o dönemdeki yaşananları düşünelim. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz elli iki ile yirmi üç Haziran bin dokuz yüz elli üç arasında gerçekleştirilen Dünya Şampiyonası yarışlarını Alberto Ascari ve Ferrari beş yüz dışında kazanabilen olmadı. Bu dönemde ikili sadece dokuz Dünya Şampiyonası yarışı kazandı. Aynı dönemde gerçekleştirilen ve F birin ilk dönemlerindeki temellerinden olan birçok prestijli şampiyona dışı yarışı bu hesaba katmıyoruz bile. iki bin on üçte Sebastian Vettel Red Bull'la sezonun ikinci yarısını domine ederek ard arda dokuz yarış kazandı ve Ascari'nin rekoruna ortak oldu. Safkan motorsporları tutkunları ve tifosiler Vettel'in bir sonraki sene kazanamamasından ve rekorun bu gidişle kalmasından dolayı derin bir oh çektiler. Ferrari'nin spordaki ilk on senesini düşündüğümüzde akıllara ilk olarak hep Ascari gelir. bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz elli üç yıllarında ard arda iki şampiyonluk kazanan Bodur Ascari'nin bir güreşçinin bedenine endişeden daha çoksa kasa sahip olduğu söyleniyordu. En azından onu yakından tanıyanlar öyle söylüyordu. Enzo onu neredeyse oğlu gibi seviyordu. Ascari'nin bin dokuz yüz elli üçte Enzo'nun spordan ayrılma konusunda tehdit etmesinin ardından takımdan ayrılması her iki taraf için de acı olsa gerek. Enzo gelecek senelerde avantajlı olmak için bu tehdidi yapmaktan çekinmedi. Ascari Vittorio Jano'nun diğerlerinin geleceği sözü üzerine Lancia'ya geçti ve sonunda geç de olsa bu söz tutuldu. bin dokuz yüz elli dörde hemen hemen rekabetçi olmayan bir araçla geçiren Ascari bir sonraki sene yenilenme sürecinde gibiydi. Ancak Monaco yarışında yaptığı hatayla denize uçmasından sadece dört gün sonra Monza'da Ferrari'nin spor aracını test ederken geçirdiği kazayla hayatını kaybetti. Henüz ilk yıllarında olan Ferrari için zor bir dönemdi ancak aynı zamanda tüm motor sporları için aynı durum söz konusuydu. Ascari'nin ölümünden dört gün sonra Amerikalı ünlü yarışçı Bill Vukovich Indianapolis'te vefat etti. on iki gün sonra ise Le Mans'da Pierre Levegh'nin Mercedes'inin havalanmasının ardından seksenin üzerinde seyirci hayatını kaybetti. Bu bir spor muydu?
Ferrari efsanesinin yükselişi o acı sezonun sonunda solup kaybolabilirdi. Ancak İtalyan endüstrisi Enzo'nun yardım çığlığına cevap verdi. Lancia'nın Grand Prix yarışlarına son verme isteğinin ardından Fiat, Ferrari'ye finansal destekle Jeanneau'nun mükemmel D elli aracını verdi. Mercedes'in Le Mans'da yaşanan felaketin ardından tüm motor sporlarından çekilmesiyle Lancia Ferrari olarak adlandırılan yeni birliktelik Fangio'ya dördüncü şampiyonluğunu kazandırmayı başardı. O dönemde Fangio ile Enzo arasında iki bin yedide Fernando Alonso ile Ron Dennis arasında birlikteliğe benzer tartışmalı bir beraberlik vardı. Enzo için sıkıntılar Fiat'ın finansal desteğine, D elli ile tekrar canlanmaya ve Fangio ile gelen şampiyonluğa rağmen sona ermedi. O yaz Enzo oğlu Dino'yu D M D adı verilen genetik bir kas hastalığı yüzünden kaybetti. Yaşananlar sonucunda bir süredir zaten net bir şekilde görülen Maranello'daki karanlığa gömülme süreci tamamlanmıştı. Artık yarışlara nadiren gidiyordu ve her sene sadece bir defa Monza'da görünüyordu. Ferrari'nin ilk on senesinin ikinci yarısı yükselen zaferler içerse de aynı zamanda yaşanan büyük trajediler onun tüm tutkularının batmasına sebep oluyordu. bin dokuz yüz elli beşte Le Mans'da yaşanan felaketin ardından motor sporları üzerindeki baskı devam ediyordu ve Enzo da bu duruma pek alışkın değildi. Le Mans kazasından iki sene geçmişti ki bu dönemde yaşanan daha fazla felaket Le Mans yirmi dört saat yarışına rakip olan ve savaş öncesi dönemde yapılmaya başlanan bir diğer ünlü bin mil yarışı Mille Miglia'nın kaldırılmasına sebep oldu. Yakışıklı İspanyol playboy Alfonso de Portago, Mille Miglia yarışında lastiğinin patlaması üzerine büyük bir kaza geçirdi ve bu kazada kendisiyle birlikte yardımcı pilotu ve beşi çocuk dokuz seyirci hayatını kaybetti. Günümüzde böyle katliam tarzında kazaların olması halinde motorsporlar bundan sağ çıkamayabilir. Centilmenlerin yarıştığı dönem olarak adlandırılan eski zamanlarda çok sık şekilde pilotlar hayatlarını kaybediyorlardı. Ancak o dönemde Enzo Ferrari gibi kanıyla yarışan isimler bu tür olaylar yaşandığında her şeyin durulmasını bekliyorlar ve ardından ne olursa olsun baskıya devam ediyorlardı. Ferrari için bu tür dönemlerden birisiydi. Maranello koridorlarında gölgeler arasında gizlenen Enzo Ferrari için tıpkı gittikçe güçlenen ağlarının kontrolündeki bir örümcek gibi adamların ve fikirlerin kışkırtıcısı şöhretini geliştiriyordu. Britanyalı yarışçılar ve arkadaşlar Mike Hawthorne ile Peter Collins, Scuderia'da Latin gruplaşmasının başını çeken Luigi Musso'nun karşısına geldiklerinde Enzo'nun etkisini hissettiler. bin dokuz yüz elli sekizde beklentiler yüksekti ve Ferrari, cesur gladyatörleriyle yükselişin keyfini çıkardı. Musso, Reims'te geçirdiği kazayla yolun sonuna gelirken Silverstone'da kazanan Collins bir sonraki yarış Nürburgring'de hayatını kaybetti. bin dokuz yüz elli beşteki Le Mans felaketini kasıtlı olmasa da tetikleyen ancak hala yarışmaya devam eden Hawthorne için bile Mon ami Mate dediği dostunu kaybetmek fazlaydı.
Yıkılmıştı ve o sene şampiyonluğu kazanarak arkadaşını adamaya ve ardından yarışmayı bırakmaya söz verdi. Hawthorn birkaç sene içerisinde böbrek yetmezliği yüzünden ölmeyi beklerken Formula birde şampiyon olan ilk Britanyalı olmasından sadece birkaç ay sonra Guildford dışında geçirdiği yol kazasında hayatını kaybetti. Hawthorn'un bu başarısı bir dönüm noktası oldu ve gelecek yıllarda Britanyalı pilotlar hız kazandılar. Artık Britanyalı sürücüler daha istikrarlıydı ve sürekli başarılı oluyorlardı. Ayrıca bu bir dönemin de sonu oldu. Önden motorlu bir araçla şampiyon olan son isim Hawthorn olmuştu. Arkadan motorlu araç devriminde motorlar pilotların ayaklarının ucunda olmak yerine omuzlarının arkasında yer alıyordu. Bu dikkat çekici bir gelişmeydi. Ancak disk frenlerde olduğu gibi Enzo Ferrari ilk başta buna da temkinli yaklaştı ve eski usul devam etti. Stirling Moss bin dokuz yüz elli sekiz sezonunun ilk yarışı olan Arjantin'de Mini Cooper T kırk üç aracıyla zafer elde etti. Surrey'de yer alan mütevazi Surbiton'da hazırlanan bu araçlar Ferrari'nin gücünü ele geçirmeye hazırdı. Lotus'la Colin Chapman hızlı bir şekilde farkı kapatırken bin dokuz yüz elli dokuz ve bin dokuz yüz altmışta Cooper'la cesur Avustralyalı Jack Brabham şampiyonlukları kazandı. Bu arada Ferrari sonunda Dino aracından vazgeçti. O araçla Tony Brooks ve Phil Hill gibi pilotlar bir fark oluşturamadılar. O dönemde çok bahsedilen birliktelik gerçekleşseydi farklı olur muydu? bin dokuz yüz elli sekizde Fangio'nun emekli olmasının ardından Stirling Moss'un takımda başı çekmesi gerektiği söylendi. Onun yetenekleri başlı başına yeterli olurdu ancak adanmışlığı, profesyonel yaklaşımı ve ticari anlayışı mevcut akranlarından her anlamda ayrılmasını sağlıyordu. Ferrari'nin büyüklüğünü ve kaynaklarını düşündüğümüzde bu ikili bir araya gelse neler olurdu? Bu sonsuza kadar bir tartışma konusu olacak. bin dokuz yüz elli birde Stirling, Bari Grand Prix'sinde Ferrari adına sürüşü reddetti. Bunun üzerine Enzo onu o gün itibariyle düşman ilan etti. Moss muhteşem Maserati iki yüz elli F ve Mercedes'in birçok şok ve dehşet edici F bir ve spor aracını kullanmasına rağmen her zaman eğer seçim yapma şansı varsa ve diğer alternatifi Ferrari ise Britanya kökenli araçları tercih etti. Bir sonraki on senelik bölümün ilk yıllarında bu yaklaşımında yumuşama olsa da o dönemde Rob Walker'ın yönettiği Cooper ve Lotus araçlarını kullanmaktan dolayı mutluydu. Enzo'nun Alfa hizmeti döneminde sahip olduğu ve işe yarayan doğal muhafazakarlık bin dokuz yüz ellilerin sonuna doğru kendisi için bir tehdit oluşturmaya başlamıştı. Egzotik yol araçlarına karşı ilgi artıyor olsa da fon bulma konusu sorun olmaya devam ediyordu. Ancak asıl önemli olan F birde takımı geriye düşmüştü. Ve bir kez daha yeni olan şey neydi? Ferrari şirketi kargaşa içerisinde geçen ilk on senesinde oğlu ve birçok pilotu başaramasa da hayatta kalmayı başardı. Ani iniş ve çıkış döngüsü Ferrari efsanesine genel bir durum haline geldi. bin dokuz yüz altmışlar başladığında Ferrari'nin uçsuz bucaksız iniş ve çıkışları daha da artacaktı. Gizem ve romantizm çoktan kökleşmiş bir hal almıştı. Aynı şekilde hayal kırıklıkları ve kendi kendini düzenli bir şekilde yok etme kapasitesi de. En başından itibaren Enzo Ferrari mantık karşısında bir meydan okumayla kusurlarını kusurla örttü. Bu yaklaşım efsaneyi besleyen şeylerden oldu. Ancak bir kez daha söylememiz gerekirse zaten kim mükemmelliği istiyordu ki?